Deva Partisi Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen Bey bizlerle birlikte. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim teşekkür ederim. Sizinle başlamak istiyorum. Yani yirmi iki Ekim'de bir süreç başladı. Süreç buralara kadar geldi. Yarın kritik bir aşama olduğu söyleniyor. Hatta AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik cumartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli bir açıklama yapacağını da söyledi. Buraya kadar gelinen süreçte neler eksik yapıldı, neler tam yapılmadı, sizinle başlayalım bu şekilde.
Hani doğrusu bu süreci hem Türkiye'nin daha önce en az on üç kere denemiş olduğu başarısızlıkla sonuçlanmış süreçlerin tecrübesinin ışığında hem de dünya örnekleri ve akademik külliyatta birikmiş tezlerin, temel ilkelerin ışığında değerlendirmek mümkün. Ama bu bütün külliyat ve tecrübe bize her ülkenin böyle bir terör örgütünün silahsızlandırma sürecinde kendi tecrübesini kendisinin üretebileceğini, şekillendireceğini, hatta ülkelerin değişik girişimlerinde farklı modellerin ortaya çıkabileceğini gösteriyor.
Evet.
Biz bir egemen bir devletin çatışma çözümü imkanlarından faydalanarak görüşmeler yoluyla terör örgütünün silahsızlandırılmasını, hatta bu olayda olduğu gibi feshinin e, ikna e, edilmesinin meşru olduğunu kabul ettik. E, ve e, Sayın Bahçeli gibi e, gerek kendi kişisel hikayesi, gerek tem-, temsil ettiği değerler açısından böyle bir çağrı yapmasının benden beklenilecek son kişi olarak e, Sayın Bahçeli'nin bu konuda almış olduğu inisiyatifin kıymetli olduğunu söyledik. E, birkaç konuda tabii ki eleştirimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanı hala ciddi bir temkinlilikle yaklaşıyor. Evet, bütün bu görüşme trafiğinin kendisinden izinsiz ve onaysız olması mümkün değil, talimatları olmadan olması mümkün değil ama hala kendi konuşmalarında bu süreci daha önce alışık olduğumuz şekilde veyahut da başka meselelerde e, gördüğü, gör, gördüğümüze benzer bir şekilde sahiplendiğini görmediğim, gör, görmüyoruz ve bunu eleştirdik. Diğer taraftan e, bunun zamana yayılmasının, geciktirmesinin doğru olmadığını ifade ettik ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi temel zemin olmalıdır. Siyasi partiler, e, devlet kurumları ve ittifak tarafından bilgilendirilmelidir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi süreç yönetiminde söz sahibi olmalıdır dedik. Tabii ki süreç yönetimi derken e, İmralı, Kandil e, ve e, MİT üçgeninde e, gerçekleşecek olan e, silah bırakmanın detaylarına, mahremiyetine e, hakim olmaktan değil, e, bir bütün olarak e, silahların terki E, P K K'nın kendini feshi madem ki bir son değil bir başlangıçtır. E, ve bugüne kadar e, devletin demokratikleşmesiyle ilgili e, bütün girişimler bir güvenlik e, ve terör korkusu duvarına çarpıp geri gelmiştir. Ve e, muktedirin, e, otoritenin e, muhalife karşı elinde tuttuğu en büyük güç, argüman ve sop-, sopa olan terör örgütü tehdidi ortadan kalkmıştır. O zaman e, demokratikleşme anlamında siyasi partiler yasasından seçim kanununa, gerektiğinde iç tüzükten anayasaya kadar e, atılması gereken adımların terör örgütünün yapacağı ya da yapmayacağı e, işlemlere bağlı kalmadan meclis zemininde konuşulması, tartışılması gerektiğini savunduk. Bugün gelinen noktada işte e, İmralı'nın bu çağrıya, yani Sayın Bahçeli'nin çağrısına icabet edip etmeyeceği, e, İmralı'nın icabet etmesi halinde P K K'nın e, feshi kabul edip etmeyeceği, kabul etmesi halinde e, kongre kararını alıp almayacağı, silahsızlanmayı başarıp başaramayacağını hep kamuoyu konuştu, tartıştı. Ama yarın sembolik bir grup tarafından bu işlemin yapılacağı anlaşılıyor.
Evet.
Başarıyla tamamlanmasını dileriz. Türkiye'nin elli yılında elli bin kişinin üzerinde can kaybına sebebiyet vermiş, milyarlarca dolarını tüketmiş, kendi kendisiyle savaşmaktan Orta Doğu'da ve dünyada tutarlı ve güçlü bir tavır ortaya koymamış bir ülke yaratmış bu terör belasının ortadan kat'i bir şekilde kalkacak olması çok kıymetli, çok önemli. Silahların imhası, te, silahını terk edenlerin hukuki statüsünün belirlenmesi, örgüte ait lojistik alanlarının tasfiyesi gibi gelişmelerin de yıl sonuna kadar tamamlanmasını dileriz. Sayın Numan Kurtulmuş e, mecliste bir komisyon kurmak üzere bir süreç yürüttü. Önce gruplarımızı gezdi, sonra bizleri bir toplantıya davet etti ve önümüzdeki haftada e, burada e, komisyonun ilk çağrısının yapılmasını bekliyoruz. Orada da bahsettiğim gibi e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Bahçeli'nin de sıklıkla ifade ettiği e, demokratikleşme, yapısal reform e, ve ülkenin gerçek anlamda e, bağımsız tarafsız yargısı ile bir hukuk devletine dönüşümüyle ilgili adımların atılması için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Yanlışa yanlış deyip doğruyu da destekleyeceğiz.
Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde süreç nasıl işlemeli Mehmet Bey? Yani neler yapılmalı? Şu güne kadar, bu zamana kadar geldiğimizde daha şeffaf bir, daha e, olanaklı bir açıklamalar yapılmaz, yapılması gerekmez miydi siyasi partilere?
Ee, yani mutlaka gerekirdi. Biz bu konuda iki e, eleştirimizi sürekli diri tuttuk.
Evet.
Birincisi, DEM Parti partileri dolaşıyor, doğru, ama bu süreci yöneten devlet kurumları var, MİT başta olmak üzere. E, Cumhur İttifakı'nın iki ortağı var, AK Parti ve e, M H P. Niçin bu partiler ve kurumlar da siyasi partileri e, gezerek dolaş, bilgilendirmiyor? İkincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açık veya kapalı bir oturumla neden milletvekilleri bilgilendirilmiyor ve yine parti ve grup yönetimleri ziyaret edilerek sürecin gidişatı hakkında e, yeteri kadar bilgilendirilmiyor. Bunun ölçüsünü tabii ki bilgilendirmeyi yapan kişiler belirleyecektir. Yani risk ve tehdit oluşturabilecek bilgilerin e, bir, bir şekilde kamuoyuna faş edilmesi yanlış olacak bilgilerin anlatılmasından bahsetmiyoruz. Biz süreç hakkında henüz dört başı mamur bir bilgiyi, bir çerçeveyi e, ne kurumlardan, ne siyasetten, e, ne de Sayın Cumhurbaşkanı'ndan duyabilmiş değiliz. E, bu yönde eleştirilerimiz olmuştu. E, mecliste e, bir bilgilendirme artı özellikle e, demokratikleşme, iyileşme, e, hukuku ve yasal zeminin hazırlanması gibi başlıklarda e, geniş mutabakatla e, bir e, süreç yürütülsün dedik. Malumunuz Sayın Bahçeli bu komisyon çağrısını yüz üye için yapmıştı. Biz bunun kırk üyeyle sınırlı olmasının uygun olacağını söyledik.
Evet.
Orada salt çoğunlukla karar alınması önerilmişti. Biz bunun nitelikli çoğunlukla karar alınmasının doğruluğunu ifade ettik. E, bütün siyasi partilerin temsilini, grupların önemli ölçüde dengeli ve birbirine yakın bir şekilde temsilinin kıymetli olduğunu söyledik. Şu andaki gidişat e, yaklaşık kırk üyeyle nitelikli çoğunlukla karar alacak e, mecliste bulunan siyasi partilerin ve hatta bağımsızların e, mutlaka en az bir üyeyle temsil edileceği, grupların da dengeli bir şekilde kendini bulacağı bir fotoğrafla karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Zannediyorum Sayın Numan Kurtulmuş siyasi partilere ve gruplara e, ilk toplantıyla ilgili davetini önümüzdeki hafta yapacaktır. Biz tabii bunun e, hem siyaseten hem hukuken güçlü olması için bir kanunla e, bu komisyonun kurulması gerektiğini ifade ediyoruz dedik. Fakat e, esnek olması, kendini yenileyebilmesi, hareket kabiliyetinin yüksek olması ve iç tüzükten gelen bir takım kotalar gibi e, katı kurallara e, takılmaması için geçmişimizde örneği olan e, anayasa veya iç tüzük uzlaşma e, komisyonlarına benzer bir modelle Sayın Numan Kurtulmuş'un davetiyle bu komisyonun kurulacağı anlaşılıyor. Biz bunu bir sorun olarak görmüyoruz. Öbürünü tercih ederdik ama buna da icabet ederiz. Ancak C H P'nin ilk ifade ettiği ve bizim de teyit ettiğimiz e, bu komisyonun bir anayasa yapım komisyonuna dönüşmemesi gerektiğidir. Bu komisyon sadece Terörsüz Türkiye sürecini konuşmalıdır, bununla ilgili adımlar atmalıdır. Bunun gerektirdiği yasal ve anayasal e, tartışmaları yapmalıdır. Ama eğer biz bu komisyonu e, sıfırdan yeni bir anayasa ve burada da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kere daha seçilmesine dair bir gündeme kilitlersek ülkeye en büyük zararı vermişiz dedik.
E şimdi e, yarın
Teşekkür ediyorum. Başka yayınlar olacağı için arkadaşlarla yirmi bir otuzda e, kısa bir katılım için konuşmuştuk. Teşekkür ediyorum nezaketiniz için.
Ben de memnun oldum sizinle olduğumuza.
Evet efendim, kısa bir soru sorayım, ardından sizleri uğurlayalım isterseniz.
Teşekkür ederim.
Sizin de zamanınız varsa.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi yarın e, Süleymaniye'de bir e, silahları teslim etme süreci başlayacak, ardından neler yaşayıp göreceğiz.
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen.
Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü yapacağı açıklamayı sizlere sormak istiyorum. Çünkü Ankara'dasınız, e, belki bir kulis bilgisi aktarırsınız bizlere. Hem de süreç eğer olumsuz yola doğru giderse nasıl sorunlarla karşılaşabiliriz?
Şimdi AK Parti'nin e, yılda en az bir, bazen iki kere yaptığı Kızılcahamam istişare kampları olur.
Kampları, evet.
Bu kampa milletvekillerini, genel merkez yöneticilerini ve geniş kapsamlı bir kadın ve gençlik örgütüyle birlikte istişare toplantılarını yaparlar. E, ne kadar istişare olduğu tartışmalı olmakla birlikte bu toplantı yapılır.
Evet.
Bunun açılış konuşmasını Sayın Erdoğan cumartesi sabah yapacak. E, bence Ömer Çelik hem bu konuşmaya ilgi ve alakayı çekmek için böyle bir e, şey söyledi. Hem de bunun arka planda şöyle bir yönü olabilir. İşte e, karşılıklı e, birbirini teyit eden adımlar bu süreçlerde önemlidir. E, siz bu silah bırakma işini Cuma günü başarıyla tamamlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı da bunu teyit eden, buna değer ve anlam biçen bir karşı konuşma e, yapacaktır şeklinde e, örgüt tarafına da verilmiş bir mesaj olabilir bu. E, burada eğer e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın AK Parti Büyük Kongresi'nde ifade ettiği beş ayaklı reform paketi, orada öyle diyor, ekonomik e, iyileşmeler, e, e, yeşil ve dijital dönüşüm, sosyal haklar, temel haklar ve devlet ve idarenin siyasi yapısında düzenlemeler diyor. Beş ayaklı reform paketimiz hazırdır diyor. Benim için eğer bu toplantıda bu beş ayaklı reform paketinin temel hak ve özgürlükleri, demokratikleşmeyi, devletin idari ve siyasi düzenindeki e, bu e, tek adam merkezli tıkanıklığa karşı dengeli öneriler gelirse gerçekten tarihi ve sürpriz bir e, not olarak kaydederiz. Ama hayır, işte silah bırakılmasını bekliyorduk, gelişmeler bu yönde, DEM heyetiyle de görüştük, e, dün de tarihi bir gün yaşadık gibi gelişmeleri teyit eden e, bir konuşma yaparsa o zaman buna e, olağandan fazla bir anlam atfetmemek gerekir. Ama şüphesiz ki burada taraflar attıkları adımların Karşılıklı birbirini dengelemesini ve beslemesini bekler. Örneğin İmralı'nın video kaydının yayınlanması da böyle bir karşılıklı tahterevalli dengesi gibidir. Yani e, e, bir, bir taraf jest anlamına gelebilecek bir adım atar, öbür taraf süreci ilerleten başka bir adım atar. E, bu, bu ben bu bağlamda bir konuşma bekliyorum. Ama e, önümüzdeki yasama gündeminde e, bu meseleyle ilgili, yani Kürt meselesiyle ilgili ve e, ülkenin demokratikleşmesiyle ilgili bahsettikleri reform paketlerinin içine girerse e, sürpriz olur, iyi de olur. Yani inşallah da öyle e, yapar diyelim. E, yarınki süreçte bizim bildiğimiz kadarıyla daha önce MİT İmralı Kandil üçgeninde mutabık kalınmış. E, Irak Kürdistan Federal Bölgesi'nin iki ana partisi K Y B ve K D P'nin bir içinde olduğu, ancak Bağdat'ın da bir parçası olduğu bir e, silahları teslim değil de metaforik olarak silahların yakılacağı bir seremoni olacak. Yani orada silahlar e, otuz kırk kişiden bahsediyor. İçinde örgüt hiyerarşisinde önemli pozisyonda olan insanların da olabileceği söyleniyor. E, bu heyetlerin önünde bir kayıt kuyut oluşturularak yakılacak. Bu bir sembolik adım olacak. Esas olarak örgütün aktif üye sayısının dört ile beş bin arasında olduğu, ee, Suriye sahasında örgütle bağlantılı iki bin iki bin beş yüz kadar kişinin olduğu biliniyor. Bunların silahlarını terk ettikten, lojistik bölgeleri tasfiye ettikten sonra Türkiye'ye gelmeleri gerekir. Ee, ve mevcut Türk Ceza Kanunu ile Terörle Mücadele Kanunu'nun bir terör örgütünün kendini feshi, tasfiyesi ve açığa çıkacak örgüt üyelerinin hukuki statüsüne göre yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani etkin pişmanlık maddeleri var ama bunlar böyle süreçlerde işlemezler. Dolayısıyla geçen gün Cevdet Yılmaz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı kurulacak komisyonun bu yönde bir çalışma yapabileceğini de dile getiriyor.
Evet.
Ee, e, Turgay Bey ifade etti. AK Parti ve M H P'nin uzmanlık alanı infaz yasalarında yapılacak küçük değişikliklerle elde edilen büyük tahliye listeleridir. Ee, burada da e, infaz yasaları üzerinden e, bir takım e, e, iyileştirmeler, rahatlamalar gelebilir ancak e, her halükarda muhtemelen devletin yeteri kadar istihbaratı var. Örgütün e, e, içerisinde bulunup herhangi bir silahlı eyleme karışmamış olanlar kolay bir şekilde bir hukuk statüye kavuşabilir. Örgüt içerisinde olup e, kanlı eylemlerin içinde bulunan talimatını veren ve örgütün üst düzey yöneticileri içinde muhtemelen başka bir statü çalışır. Bir süre Irak'ta, belki Avrupa'nın bazı kentleri, şehirlerinde, ülkelerinde, Suriye'de bulunabilirler ve gerçekten bu tehdidin tamamen ortadan kalktığına dair bir kanaat oluşursa onlarla ilgili de bir takım iyileştirmeler gelebilir. Bunlar hepsi e, bu sürecin muhtemel işleyişi. Açıkçası e, kötü senaryoyu E, şey yapmak istemiyorum.
Evet, kimse düşünmek istemez efendim.
Yani e, yorumlamak istemiyorum.
Evet. Evet.
E, yani e, bugüne kadar e, Turgay Bey'i dinlerken bir avukat fıkrası aklıma geldi.
Buyurun.
E, kırk yaşında varsayalım bir avukata e, bir müvekkil gider, bir e, vatandaş gider, bir dilekçe yazar mısın der. Yazdıktan sonra da o da faraza bugünkü parayla e, bin lira ister. Ya on beş dakikalık bir emek için bin lira mı olur mu böyle bir ücret deyince e, avukat e, biraz da muzip bir şekilde e, eğitim hayatını baz alarak otuz beş yıl artı on beş dakika der. Şimdi kırk günde çözülen bir şey yok Turgay Bey. Rahmetli Erbakan hocamızdan, Demirel'den, Özal'dan, e, hatta devletin bütün kurumlarından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunu en az on üç kez denediğine dair açık kaynaklarda yeteri kadar bilgi var. E, birçok kez denenmiş ama bir şekilde başarılamamış bir iş için şimdi bölgesel konjonktürün, uluslararası konjonktürün de uygun olduğu kabul ediliyor ve geçmişteki e, başarısızlık sebepleri analiz edilerek nevi şahsına münhasır Türk tipi bir e, silahsızlandırma süreci ilerliyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum, başarılı olmasını diliyorum. İki şekilde. Birincisi e, ekonomik maliyeti, insan maliyeti, kaynak maliyeti, çevre ve doğa maliyeti gibi geri döndürülemez maliyetlerden kurtulacağız. İkincisi, bugüne kadar hukuk, adalet, demokrasi istemiş herkesin sırtında patlayan terör, güvenlik ve benzeri e, otoriter, e, otoriterliğin veyahut da e, devletin e, belli kanatlarının e, savuşturma aracı ortadan kalkacak. Bu, bu e, sırayla muhaliflerin sırtında e, patlayan sopa ortadan kalkmış olacak. E, sözlerimi bitirmeden önce Turgay Bey'in C H P ile ilgili vurgusunun önemli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir süreci Sayın Bahçeli'nin önce aleniyet kazandırıp sonra da zaman zaman çağrılarla, zaman zaman önemli e, metinlerle bugüne kadar taşıması ne kadar kıymetliyse C H P'nin de içinde bulunduğu bütün bu olağanca soruşturma yağmuruna rağmen hala bu süreci destekliyor olması o kadar kıymetlidir.
Evet.
C H P'yi hatta tutmak lazım. C H P'yi hatta tutmak için biz zaten bu operasyonları esas açısından bilmiyoruz. Çünkü elimizde iddianame yok. Yandaş medyada servis edilen bilgiler var. Ama usul hukuku açısından eleştiriyoruz. Kişilerin masumiyeti karinesi, ceza hukukunun temel ilkeleri, tutuklama hatta gözaltının yersiz olarak kullanılması yönüyle eleştiriyoruz. Eğer böyle bir tarihi süreçteysek, yüz yıllık bir yükten kurtulmanın arefesindeysek ve bunu içeriği tahkimat için yapıyorsak o zaman içeriği tahrip etmemek lazım. Tahkim edeceksek tahribattan kaçınmak lazım. Bunun için C H P'yi sürece katmak lazım. En basit bir ifadeyle Bu soruşturma süreçleri buharlaşmayacaksa bile gözaltı, tutuklama ve dışarıya bilgi ve belge servisinin kontrol altına alınması gerekir. Ümit ediyorum bu yönde de bazı adımlarla karşılaşırız.
Efendim çok teşekkür ederim. Anlattıklarınız çok kıymetliydi. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
İyi akşamlar.
Turgay Bey'e ve size iyi yayınlar diliyorum.
Hemen kişiselleştirmiş olacağım.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Ee, Zeki Ekmen büyüğüme çok selamlar.
Ya e, Zeki Ekmen amcamız sağlıklı, e, e, malumunuz Barolar Birliği yönetiminde bulunmakla bizim bölgemizde de hem insan hakları hem hukuk mücadelesi vermiş e, bir büyüğümüz, bizim de onur duyduğumuz bir amcamız, mutlaka ileteceğim.
Evet, evet. Benim de sevdiğim değerli büyüğümdür. Ee, aracılığınızla anmak istedim.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Tekrardan iyi akşamlar.
Sağ olun.